Değerli izleyicilerimiz, maça gidene loca lazım, kebapçılık yapıyorsan tabii ki böyle gördüğünüz gibi orijinal baca lazım. Her kebapçı gördüğünüzde böyle lüks lüks restoranlar, birbirinden şekilli masalar olmasına gerek yok. Yeri geldiğin zaman böyle ufacık bir mekanda gönlünden, yüreğinden, beyninden, içinden geçen tüm güzellikleriyle sevgisini, muhabbetini kebaba katan, ondan sonra da huzurlu bir şekilde yastığa başını koyup yatan kebapçı ustaları da lazım. Mangal, şiş, kebap. Burada kıtlama çay içmek, karademlik çay içmek ve üstüne kebap yemek sevap diyoruz. Ya Allah bismillah diyoruz. Erzurum'un gönlü güzel kebapçısı Bismillahirrahmanirrahim içeriye dalıyoruz efendim.
Efendim buyurun. Hoş.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş safa geldin.
Nasılız? İyi miyiz? Bu kapıdan mutlaka girmelisiniz.
Elhamdülillah.
Vav gibi tevazu sahibi, Elif gibi de yeri geldiği zaman dimdik olmalısınız.
Eyvallah.
İsim ne abi?
İsmim Samih Cinisli.
Samet abi şu müziği kapat abi. Türkü var mı sende?
Eski Türkü dinlerim ben mi söyleyeceğim?
He.
Ben söylemem.
Nasıl söyleyeyim?
Rahmetlik babamız bizim derviş idi.
He.
Gazelhan hem de.
Eyvallah.
Kebapçı Hafız YouTube'a girdiği zaman Türkiye tanır yani. Siz baba iyiydi de bizde yok öyle hünürler.
Baba iyiydi. Sen de? Olur be sende.
Babadan işte bu kebabı aldık.
Babadan oğula geçer. İnsanoğlu kebapçıyı hem gözüyle hem damağıyla seçer.
Kebapçılık geçti. Kebapçılık geçti.
Yaş kaç abi?
Yaş 55.
Kaç yaşındasın abi?
55.
İsim ne abi?
İsmim Sami.
Sami abi.
Efendim
Şimdi burası dükkan.
bura bizim ekmek teknesi. Babadan kalma yaklaşık 45-50 senelik bir mekan. Buralardayız yani.
45-50 yıllık mekan.
Bura değil. Bura 30 yıllık. 20 sene de şu karşıdaydı.
Eyvallah.
Şu dışarıdaki tar.
Abi peki istesen lüks lüks restoranlar açabilirdin.
Baba lüksü boş ver. Lükse gittin mi tat gider. Bu damak tadını kaybederiz biz.
Yani özellikle böyle devam ediyorsun.
Aynen. Bu tadı biz devam ettirmeye çalışıyoruz.
Yani istesek açardık ama açmadık diyorsun.
Kralını açarım ben. Elimden gelen iş benim. Baba mesleği, becerdiğim bir iş.
Peki
Gözümüz yok. Lükse girdim mi bu tat gider.
eyvallah abicim. Şimdi abi Sami abi.
Can.
Ne yapıyorsun sen burada?
Şimdi biz burada Erzurum'un doğal Erzurum usulü. Ne Antep ne Adana.
Erzurum usulü. Bir de kıtlama alayım canım benim.
Bizim burada buna tükrük kebap derler.
Evet.
Yani tabiri caizse.
Evet.
Şişe saplarız. Yaklaşık böyle bir 50 gram kadar bir et saplarız her bir şişe.
Evet.
50-60 gram.
Evet.
İşte millet menfaatine ucuz vermeye gayret ederiz.
Evet.
Millet tatsın diye, yesin diye.
Evet.
Yani başka bir amacımız yok kardeş bizim ha.
Eyvallah. Buna ne kebabı diyoruz?
Buna biz Erzurum usulü yani bu ne Adana ne Antep ne Urfa usulü değil.
Erzurum kebap diyoruz.
Erzurum usulü babamızdan biz böyle gördük. Yalnız et dana etinden çekilir. Sırt ile kaburga bölgesinden çift özel çekim yapılır.
Sana özel.
Sade tuz katarız etimize.
Eyvallah.
Başka bir şey yok. Terbiyesi dinlenecek.
Eyvallah. Önce bir çayı ver bakalım abi.
Başka bir şeysi yok.
Çaya bak değerli dostlar.
Başlasın. Bu köz çayıdır.
Çay gördüğünüz gibi közde. Köz çayı mavi kara demlik.
Bu
Dök gelsin.
ay yavaş yanmayasın baba.
Yanmayalım abi.
Eyvallah. Çaya bakıyoruz, palan dökeni görüyoruz.
Niyet şifa. Niyet şifa, niyet şifa.
Çaya bakıyoruz değerli dostlarımız, şöyle bir Tortum Şelalesi'ni görüyoruz.
Bal olsun, bal olsun. Niyet şifa.
Şöyle bir bakıyoruz, İspir'i görüyoruz. Pazar yolunu görüyoruz.
Eyvallah.
Şöyle bir bakıyoruz, Hınıs'ı görüyoruz. Narman'ı görüyoruz.
Eyvallah.
Şöyle bir bakıyoruz, Yakutiye'yi görüyoruz. Bu çay adamın başını döndürür abi.
İyi değil mi tatlı yani?
Yani bu demlikten çayı içersen abi Erzurum'u gezmiş gibi olursun abi.
Saf. Eyvallah.
Kameraman kardeşim de çok şık gözüküyor. Peki gıtlama çayda gıtlamayı nasıl yapıyoruz abi?
Eyvallah. Baba, şekerimiz o.
Şeker aldık gıtlama. Çay döktük.
Şimdi baba o şekerleri ben niye küçük küçük kestim?
Damağın yan tarafına atıyoruz değerli dostlar. Niye kestin?
Kıtlama olsun diye. Bak bunlar kıtlamalık. Zaten bu kadar kıtlanır.
Yap bakayım bir kıtlama.
Bak kıtlamaya hacet yok, bu küçük.
Evet.
Aldın.
Attın.
Yanağın kenarına bıraktın şekeri.
Bıraktık. Bıraktık.
Bu da limonlu çayımız, benim çayım.
Evet.
Hepimize afiyet olsun.
Reklama girmesin. Şöyle önünü ben kapatayım.
Vallahi o da bardağımız neydi?
Evet. Al. Gömdün. Bu da benim kıtlama değerli dostlar.
Bundan beraber bu çay da biter.
Ama beni tek kıtlama kesmez. Bir sol yanak, bir sağ yanak.
Olur, afiyet olsun.
Çaya da bir taraftan dayanak karanfilli çay değerli dostlarımız.
Tat güzeldir, şifadır.
Attık gömdük, bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun efendim.
Kıtlama çayımızı içtik. Şimdi abi şu yüz görümlüğünü bir açalım.
Afiyet olsun efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Etimizi muhafaza etmeye elimizden geldikçe hijyen olmaya çalışıyoruz.
Etimiz bu. Tamamen dananın kaburga ve böğründen.
Sırt ve kaburga kesiminden.
Ne şiş kebap, ne Adana kebap, ne Urfa kebap, ne Tokat kebap, ne Çorum kebap.
Bu da bizim Erzurum usulü.
Burası diyor Erzurum kebapta son durum diyor değerli dostlarımız. Abi başla bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bize bir porsiyon ekmek arası yapacaksın.
Yapıyoruz. Bak şöyle alıyoruz elimize.
Eyvallah yaptık abicim.
Her bir şişimiz 50-60 gram kadar olur.
Bizimkini biraz fazla yap.
Şöyle başta.
Sen de 3'e böleceğiz abi. Ha. Ha.
Şöyle işleriz şişimize.
Evet. İncecik değerli dostlar. Böyle kalın kaba değil bak.
Yo, bu kalın oldu mu dışı yanar, içi çiğ kalır.
Evet. Evet.
Şişe işleyeceksin. Şöyle yapıyoruz.
Bir şiş mi o?
Bir şiş.
Bir ekmeğin içine onu koymayacaksın herhalde.
Yo yo. 3 tane bir ekmeğin içine koyduk mu ekmeği doyurur.
Eyvallah abi biz ekmeği fazla yiyelim.
3 tane koyuyoruz.
Şişe az gelsin.
Bak şimdi bak.
Boş versen abi.
Ben şişlerinizi güzel tutuyorum.
Evet.
Bu bizim işte mesleğimiz. Bu tadı da yiyip bakacaksınız.
Eyvallah abi.
Methetmeyinden olmaz bu işler.
Eyvallah abi. Çeyrek ekmek de yapıyor mu abi?
Hepsini yaparız.
Tamam, 3 çeyrek yap o zaman.
Müşterimizin hizmetine biz burada açığız yani her türlü.
Eyvallah abi.
Canı nasıl isterse öyle.
Buyur abi, kaç porsiyon? Kaç porsiyon abi?
Hoş geldiniz, buyurun.
Kaç porsiyon abi?
Buyursunlar, buyursunlar.
Gel abi gel. Eyvallah, onu da yaptık abi. Sami abi. Sami abi onu da yaptı.
Şimdi bunların üçünü bir ekmeğe koyduk mu?
Bunu.
Şöyle bir porsiyon oluyor.
Tam porsiyon diyorsun. Bir ekmeğe bundan.
Aynen.
Evet eyvallah.
Biz 80 liraya da veriyoruz. Bak hesaplı da veriyoruz.
Eyvallah abiciğim. Eyvallah abi.
Afiyet olsun, bal şeker olsun.
Atalım, pişirelim. Sonra ekmeğin içine ne katacağız abi?
İsteyene soğan maydanoz karışımı, sade domates, isteyene bir de közde biber pişiriyorum.
Soğan, maydanoz, domates. Eyvallah. Oh!
İsteyene bu domatesin altında kağıdın Kızartıyorum.
At abi bir daha biz senin gibi ustayı, senin gibi tezgahı, senin gibi esnafı nereden bulacağız?
Estağfurullah.
Al sen abi şu biberleri de bizim için pişir.
Estağfurullah. Bizim siftahlar işte. Başımın üstü.
Değerli dostlarımız, Erzurum'un en kral, en doğal, en natürel, en organik Sami abisi baba mesleğini bu mütevazi dükkanda sürdürüyor.
Böyle.
Yolunuz Erzurum'a düşünürseniz
İşte herkesi bekler.
Hafız'ın oğlu Sami deyin, size direkt gösterirler abicim.
Başımızın üstünde yeri var.
Şimdi ekmek arasını alacağız, gömeceğiz değerli dostlar.
Herkesi. Gelenler başımızın üstünde. Bizim ekmek arası bizim kebap.
Abi ekmek arası abi seninki.
Kesiyorum.
Kes abi. 3 kişi yiyecek abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Üçe bölüyorum. Yetmez.
Değerli dostlar, bir kişinin doyduğuyla iki kişi, iki kişinin doyduğuyla üç kişi doyduğu için hepimize yeter, başımızdan artar diyoruz.
Yine yersiniz. Yine yersiniz. Buyurun efendim.
Evet değerli dostlarımız, Hafız abimin meşhur babadan kalma, ecdadından kalma 50 yıllık bu mütevazi dükkanındaki inşallah şimdi köftesini tadacağız.
İçecek ayranımız var. Tadına bakın. Közde biber.
Şöyle ben iç kısmını da sizlere göstereyim. Şu güzelliğe bakın değerli dostlar. Mis, mis, mis.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.